Dolar T L tarafında hatırlayacaksınız, burada günlükte bir nokta vardı ya da trend vardı. O trende değdiğimiz zaman hareket başlar dediğim yer şurası da hatırlayacaksınız. Bakın ondan beridir yükseliş bandının üzerinde tutuyorlar. Özellikle Merkez Bankası'nın satışlarının daha azaldığını düşünüyorum bu noktada. Çünkü bu kontrollü bir yükseliş olarak karşımıza çıkıyor. Burayı kırarsa bir geri çekilme olur ama kısa vadede kırılma beklemiyorum. Bunun sebebi de haftalıkta şuradaki nokta. Eğer haftalıkta burada kırmızı trend noktasına değersek orada da sert bir hareket beklediğimi ifade etmiştim. Bunun sebebi şuradaki trendin başlangıcından itibaren baktığımızda burası trendi hareket ettirebilecek en önemli kritik nokta. Bakın burası trendi yukarı yönlü günlükteki gibi nasıl böyle yukarı çıkarttıysa burası da aynı şekilde sert harekete mecbur bırakır. Nereden mi biliyoruz bunu? Bakın şuradan biliyoruz. Şuraya dikkat edin. Burada bu hareketi vermediler. Merkez Bankası burada baskıladı. Sonucu ne oldu? Bu şekilde oldu. Aynı nokta şimdi burası olduğunu düşünürsek burada da aynı baskıyı yaparsanız bu sonuç bir patlamayla kendisini kırk iki T L'ye bir anda götürür. O yüzden Merkez Bankası da yavaş yavaş talebin geldiğini görecektir ve serbest bırakacaktır. Satışlarını azaltacaktır. O yüzden yukarı yönlü hareket beklentimi koruyorum. Burada bulut tarafının desteği de otuz dört onlara yükselmiş durumda. otuz dört onların üzerinde kaldığı müddetçe hareketin bir T L'ye kadar yukarı gitme potansiyeli var. Şimdi asıl önemli olan gerçekten o iki hafta kaldı, üç hafta kaldı sürecinin sonucunu bakın Euro'daki bulut versiyonundan çıkarmaya çalışacağız. Öncelikle şurada buluttan çıkış versiyonumuz yaklaşık kırk iki gün sonra. kırk iki gün burada ne yapıyor? Yaklaşık dört hafta gibi bir şey yapıyor. dört hafta gibi bir noktada yatay gittiğini varsaysak buradan çıkar. Şu açıdan çıkarsak, şu noktadan çıkarsak on yedi gün sonra. Yani on yedi ile kırk iki gün arasında buradan yukarı yönlü bir hareket göstergesi sonucu var. Yakın zamanda yıl sonuna gelebilir, yıl sonundan sonra yeni yılın başlangıcında olabilir. Bir dolar hareketi bekliyorum.